<laughs> Kare sana da bir şey yok.
Adamlar geldi bile.
Ultiledim.
Uç
Çok güzel, çok iyi.
Güzel güzel.
işte bu.
Çok rahat, çok profesyonel.
Allah Allah.
Bayık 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 bıdık bıdık bıdık. Bıdık bayık.
Barik bir.
O da gitti. O da
Güzel Murat abi
Hemen
gitti.
onu da ezdi.
uçun. Miv. Bak Miv'le
Oynayla.
Bak gördünüz mü? Direkt orta
Bence hiç
hemen hemen
yapınca.
Ben ileri gidiyorum.
kili düşürüp hemen geri gelin.
Öldürdüm.
düşürüp düşürüp gelin.
Düşürüp hemen geri gelin.
Aynen. Ben de gidiyorum onlarla ufaktan.
Sen de git.
Şöyle köşede.
Sağ köşe aynen Murat abi.
Bu da gitti.
Düştüler. Geri gelin, geri gelin, geri gelin.
Ben oyalarım.
Tamam geri
Geliyorum.
Geliyor bak, şeyden geliyor.
Var abla.
Geldim.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Murat abi geri
Sağdan.
Geri gelin.
gel Murat abi koş abi.
Hepiniz geri gelin.
Geldim.
Hepiniz geri gelin.
Gel, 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 gel.
Murat abi geri gel.
Çok güzel.
Tamam güzel.
Çok güzel. Sağda biri var. Kadar arkada.
Geldim.
Anam ne?
Ölüyorum.
Aha. Lan kanımızı.
Aa, öldüm.
Git lan buradan.
Ölmedim.
Kanı bozuk.
<laughs>
Aa öldüm.
Öldüm.
Zin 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 zin. Hadi. Az canladım abi.
Ölmeyin.
Oy.
Bak solda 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 Zin'in bir canı var.
Ulan 99'da bırakmayalım.
Ha, neredeler?
Harbiden bırakmayın.
Nerede?
Dayanın.
Bırakmayız. Ama ben...
Geliyorum.
Ulti zor hadi. Ulti zor.
Geri.
<laughs> Bu ne şey ya?
Uhu. Lan öldüm.
Murat abi.
Yardım et.
Çok vuruyorlar. Yok öldüm ben.
Nasıl ya?
Öldürün şu bariyi artık.
Kübra ölme.
Şu bariyi
Yok ama ben
Geliyoruz hadi.
Hayır hayır orta hayır.
Ananın avradı. Nereye kaçacağımı şaşırdım artık.
öldürün.
Hayır.
Tamam toplan toplan toplan. Muriş gitmeyin. Muriş.
Gittim gittim. Ben buradayım. Ölmedim daha.
Tamam Muriş azaltmaya çalış.
<laughs>
Arkada sağda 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 sağda.
Hadi hadi çabuk gelin.
Geliyorum geliyorum.
Geri geri geri.
Oo.
Geliyorum.
İçerideyim ben.
99'a verilir mi ya?
Ne verilmesi ya?
Zin var zin.
Muri ölüyorum.
Buraya odaklan, buraya ver, buraya can ver.
Öldüm.
Kübra gülme, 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 gülme.
Öldüm öldüm.
Dur. Dur olsun. Dur ölme ölme.
86.
Abo 5 kişi ortada. Sıçtık.
Oha.
Hazır
Net.
Murat abi.
Murat abi uç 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 uç.
Ölme.
Murat abi uç.
Lan adam ulti çakıyor.
Aa.
Kimdi abla? Kimdi abla? Olta olta.
Atacağım dur.
Ya vay sizin.
Oltaya gir. Atma oltaya gir.
Lan attım.
Atma oltaya gir.
Ultim açılıyordu.
Bastım da gitmedi ki. Bastım gitmedi.
Ya sizin ultiniz bir türlü tutmuyor. Milletin ultisi tak diye tutuyor, herkes çekiyor arkadaş.
<laughs> Vallahi ya.
<laughs>